Arkadaşlar, ben Erdal Şenoğlu. Kızılyurt'tan bütün dostlara selam olsun. Bundan sonra öğle saatlerinde koyun sabahleyin geldiğinde burada yatıyor. Nazlı eşeğimiz de bakıyor habesinin üzerinde. Keçiler yine görevi, görev başında. Yaz boyu buradayız arkadaşlar. Durum böyle arkadaşlar işte. Yani buralarda yaz boyu ot çok. Her yer yeşillik. Buraya su ürünleri gelecek arkadaşlar. <clears throat> İşte hortum aldık evden buraya. Ee, herhalde beş yüz metre falan geliyor. Tepenin altında bizim ev tepenin altında aşağı alt tarafta.
İşte böyle arkadaşlar. Koyunlar yavaş yavaş sinek geliyor koyuna. Herhalde koyunun birine sinek atmış. Şimdi biraz sonra onu ilaçlayacağım. Ondan sonra eksik olmaz. Her ufak bir kan oldu muydu hemen oraya sinek atıyor. Kanalımıza abone olalım arkadaşlar. Yorum yapan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bizi yalnız bırakmıyorlar. Kendinize iyi bakın. Eyvallah arkadaşlar.